M B üç yüz endüstriyel barkod e, yıkama talimatı ve saten baskısı yapabilen cihazımız şu şekilde. Şuradan şöyle etiket ve ribon takılışını alalım. Şu şekilde takmazımızı takıyoruz. Termal kafayı buradan açıyoruz mandaldan. Şöyle çok sıkıştırmadan şuradan alttan alıyoruz. Ön tarafta sıkıştırma aparatı var. Onu açtık. İçine oturttuk şu şekilde. Şöyle yaklaştıralım daha net gözüksün. Şurada bir sıkıştırma aparatı var. Sonrasında ribonumuzu alıyoruz. Ribonumuzun parlak kısmı şu şekilde içte kalacak. Mat kısmı etiketimizin üstüne gelecek şekilde şuradan oturtuyoruz. Onu da buradan aradan alıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Şuraya boş kuka dediğimiz ribonun çöp kısmını saracağı aparatı takıyoruz. Taktıktan sonra bir tur döndürebilirsiniz. İsterseniz de bantla tutturabilirsiniz. Oturttuktan sonra cihazımız hazır hale geliyor. Şu şekilde hazır. Şöyle işlemini gönderdik. Şuradan Bartender programından tasarımımız hazır bir şekilde var. Kontrol P. Gönderdiğimiz adeti seçiyoruz. yirmi diyelim. Hızı belge özelliklerine geliyoruz. Yazıcımızın termal aktarım ve sürekli formda yüz yetmiş yedi hız. Bunu yüz elli iki yapabiliriz ya da yüz yirmi yedi ideal hızlardır. Koyuluk ideal onda kalabilir. Şöyle. Kullanacağınız ürünün kalitesine göre bunlar değişiklik gösterebilir. Bu şekilde baskınızı alabilirsiniz. Mesela durduralım. Cihazımızı açtık. Şu sıkıştırmayı tekrar kontrol ettik. Ribon koluna baktık. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Kapattık. Cihazımızı tekrardan aktif hale getirip işlemini gönderebiliriz. Baskımızı alıyoruz. Bir daha gönderelim. yirmi tane daha gönderdik. Bu şekilde hem sayaç kısmı şöyle görelim. Bir işlem daha göndereceğim. İşlem tekrar gönderdiniz. Yanlış adetli ürün gönderdiniz ya da yanlış rakamlı ürün gönderdiniz. Durduruyoruz. Geri tuşuna basıyoruz. Cancel ala gelip tıklıyoruz. Bütün arkadaki işlemi siliyor. Tekrardan cihazı aktif hale getirmek için basıyoruz. Cihazımız tekrar aktif hale geliyor. Şuradan boş kağıt atabilirsiniz.